Çok mu büyük o? O zaman sen çok yeme, o büyük ya. <laughs> Küçük mü? Dökülüyor ama kenarlarını ye. Hı. Sen en çok çilekli seviyorsun. Sen evet. Sen ne seviyorsun? Ham, sen ne seviyorsun? Uuu, ham. Afiyet olsun. Kerem ağlamıştı ya dondurma için. Ama dondurma yerse hasta mı olur? Sen hasta olur musun dondurma yersen? Evet, o zaman yeme. <laughs> Kim aldı sana?
Abi baya pembe dondurmaydı.
Evet güzel kızım. Sen en çok pembe dondurma mı seviyorsun? <laughs> Aslan. Oy, Aslan uyudu mu? <laughs> Uyudun sandım. Dalmış. Soğuk mu? Dondurma soğuk mu?
Evet.
Kocaman, bitmiyor. Ama dökülmesin, sen çok üzülürsün. Değil mi? Hı. Isırma orayı, ısırırsan düşer. Sen neden oradan ısırdın? Eğer oradan ısırırsan bu dökülür, üsttekini ye. Evet, o üsttekileri ye önce. Aferin. Oha, <laughs> kocaman yedin. Hii, sen ne yapıyorsun? Dur anne sana yardım etsin.
Hmm.
Önce Kerem bitirecek.
Ben.
Hızlı yeme kızım, yavaş ye. Yavaş yersen daha güzel değil mi? Ağzın üşüdü mü?
Evet.
Bu dondurma da hiç güzel değil ya. Evet, hiç güzel değil.
Ne?
Ağzında pis oldu. Dur sana peçete koparayım. Al kızım peçete. Ağzını sil bakalım. Tamam. Şimdi dondurmanı yiyebilirsin. Dökülmesin. Sen de bitirdin mi? Sen çok dalmışsın. Senin çok uykun geliyor Kerem.
Çok gariban bu Kerem ya.
Kapıcı.
Suyun var oğlum. Sonra su içebilirsin burada. Oo, tertemiz oldu ağzın. Aferin sana ama saçını şöyle düzelt. Saçını şöyle düzelt. Ha, evet. Evet, dur ben sana yardım edeyim. Dur ben kızıma yardım edeyim. Böyle. Tamam, şimdi yiyebilirsin. Sen ne yapıyorsun? Sen yaramaza bak. Niye öyle yaptın? He? Hayır, niye elini koydun? Ben iç diye verdim. Kızıyorum sana. Bak bana. Ay ne kadar yaramaz bir Kerem. Boşuna yaramaz Kerem demiyoruz biz bu bebeğe. Yapma. Kızıyorum sana. Ay çok kızıyorum sana. Çok yaramaz. Alayım en iyisi. Aldım. Yaramaz. Hım yum yum yum. Ne kadar yaramaz ya. Sen gördün mü yaramazı? Ama sen hiç yaramaz değilsin.
Evet.
Korktun mu?
Evet.
Tamam kızım, korkma, o araba sesi. Bak bana, anneye bak, o araba sesi dışarıdan geldi ya. Arabadan korkma. Hadi biraz ye bak.
Anne baba da korktu.
Kenar. Oo, korkma güzel kızım. Arabalar bize zarar veremez ki. Biz evimizde oturuyoruz. Araba bizim evimize gelemez, tamam mı?
Evet.
Evet. Kerem sen ne yapıyorsun ya? Ya son lokmayı illa böyle kendini batırarak yiyeceksin değil mi? Ben gidip Kerem'in elini yıkayayım. Sen de onun kenarlarını ısır. Öyle değil. Dur ben sana öğreteceğim. Hı, öyle aferin. Aferin sana. Aferin. Ama yavaş yavaş.